Hepinize merhaba amına koyayım, ben Kadoex. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Amına koyayım, geçen bölüm birazcık korkmuştuk. Bu bölüm birazcık daha korkacağız. Arkadaşlar bakmayın girişte bağırdığıma, bağıramayacağım bu bölüm, evde misafir var amına koyayım. İnşallah çok korkmam. Korkarsam da bedensel hareketler yaparım büyük ihtimalle. Kısa lafın uzunu amına koyayım, çok bağıramayacağım, inşallah bir şey olmaz. Bağıramayacağım çünkü amına koyayım millet var evde. Yani bağırırsam beni götten alırlar. Neyse devam et deyip başlıyorum amına koyayım. Uf, geçen bölüm çok eğlenceliydi, bu bölüm daha eğlenceli amına. Bu neydi öyle amına koyayım? Uf. Aha. Aslında çok eğlenceli değil amına koyayım. Bakmayın bugün çok enerjik bir günümdeyim, o yüzden böyle konuşuyorum. Neyse arkadaşlar, en son biz amına koyayım o pump room'daydık. Buradan gidip o pump room'u açacaktık. Bir tane zebani bizi amına koyuyordu az kalsın, o yüzden bel boyun ananı sikeyim. Bel boyundaki onlara space bar ne? Ne diyorsun amına koyayım? Dur lan buradan çık amına koyayım. Oradan buradan gelir. Korkmamaya çalışacağım da benim kameramın pili nerede amına koyayım? Oğlum bu nasıl kamera amına koyayım? Benim kameram niye böyle olmuş ki? Arkadaşlar bu arada kanala abone olursanız mutlu olurum amına koyayım. Öyle işte. Bir dakika, benim kameramın pili neyle? Pilim yok mu benim acaba amına koyayım? Evet arkadaşlar amına koydum, bulduk. Kulaklık buraya çarpıyor amına koyarım. Bu da inşallah sesimi çok yüksek almıyordur. Bunun bir bir desibel ayarı var. Oradan konuşun sanki buradan konuşuyorsunuz amına koyayım. Onu tam ayarlayamadım. Pilim varmış bu arada. F'ye basmam gerekiyormuş. Evet şimdi bakalım, sevişme başlasın arkadaşlar. Hu hu. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Korkma. Bugün hiç korkacak gibi hissetmiyorum. Niye biliyor musunuz? Jeneratörü yeniden çalışmak için ne yap? Bugün hiç korkmayacağım gibi geliyor. İki gaz pompası, iki gaz pompası ve ana şalteri aç. Ana ş... Bir ses geliyor amına koyayım. Dur sesi de fullleyeyim ki daha çok korkayım. Bugün hiç korkacağımı düşünmüyorum. Böyle evde millet de var ya hani böyle rahatım amına koyayım. Böyle şeyim ha. Ne diyorlar ona amına? Kapı kilitli. Evet. Yarrağı yemeye bir adım daha yaklaştık. Aha bir şey. Sesler niye yükseliyor? Bir şey mi olacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Evet bu ne? Pump room. Değil mi? Pump room budur. Sol fare bilmem ne yap. Tamam. Evet. Sakin sakin yolumuza bakalım amına koyayım. Biz ekmeğinde gücünde adamlarız amına koyayım. Bir ses geldi bir dakika. Bir yatağın dibine girelim. Sol fare. Tamam. Şöyle bir girelim. Bir adım ayak ayak sesleri geliyor. Sakin olmam lazım şu an. Ananı sikeyim oradan geliyor. Işığı kapatayım mı? Ya dur bunu çekeyim. Tipe bak amına koyayım. O dev nerede? Ben o devi çok seviyordum. O dev gitti amına koyayım. Beni bulamazsın ki. Orospu çocuğu. Ayağa bak amına koyayım. Tamam. O bağ ses bir şey oldu amına koyayım. O gitsin. Bu benden daha çok korkuyor. Nefes alışlara baksanız amına koyayım. Neyse. Çıkayım mı? Oğlum bir şey olursa ölürüm ha. Çıkayım mı çıkmayayım mı? Çıktım amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Ananı sikeyim orada. Girsene yatağın dibine. Tamam bir şey yok ama yani bir şey olabilir de yani. Biz yine tedbirli davranalım orada çünkü amına koyayım. Burada pump. Aha bunu çal onu bu, şunu çal. Şunu bir çalıştıralım amına koyayım. Ya yavaş sen de amına koyayım biliyorsun. Ay ananı sikeyim yanımda.
Görmüyor, kör amına koyayım. İnşallah geri kapatmaz. Pil bitme, pil bitme, pil bitme, pil bitme, pil bitme. Pil biterse çöp oluruz. Kim görmez değil mi? Pil değiştirebiliyor muyum? Q ile pil değişiyordu sanki amına koyayım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip o şeyi çalıştırıp kaçmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen ya Rabbim yardım et bize. Ananı sikim orada. Tam sıkıntı yok, sıkıntı yok. O oradan gitsin. O oradan gitsin. Durun. Aa gördüm kafasını, gidiyor. Gidiyor mu lan? Bir yakınlaştırayım. Bu buraya yine geldi amına koyayım. Sıkıntı yok da gitsin artık amına. Bugün hiç korkmuyorum lan. Niye böyle amına koyayım bilmiyorum. Başka bir hayalet sadece. Evet evet ben bir hayaletim. Git amına koyayım. Gittiniz mi bayım? Hadi gidin bayım. Pilim bitiyor amına koyacağım, hadi git ya. Evet. Gitmiştir herhalde. Bismillah. Allah'ım yardım. Ya sikeceğim anana. Tamam bir şey olmaz. Ne demiş? Çok sabreden muradına erer demişler. Öyle bir şey, o, o tür bir şey söylemişler amına koyayım. Pilim bitecek ondan korkuyorum. İki pilim var. Granny'e döndü iyice bu da. Arasın amına koyayım. Ben her türlü çıkacağım buradan. Bugün aşırı pozitifim. ondur söylüyorum ama amına koyayım, bu bana tecavüz bile etse hiç yani moralim bozulmaz. Yer yarıldı içine kaçtı diyor. Aynen. Seni yarıp içine gireceğim. İnşallah evden biri bunları duymuyordur amına koyayım. Şimdi derler ay ne kadar terbiyesiz. Biz Kadir'i çok efendi biliyorduk. Kadir'in amına koyayım falan derler. Biraz bekleyelim oradan gitsin amına koyayım. Yoksa ulan yoksa onu acaba peşimize takıp basıp ondan sonra kaçacak mıyız? Öyle mi olacak? Risk almaya değer mi arkadaşlar? Acun ne demişti? Ben hayatta her zaman e, bir şeylerin hikaye bir şeye riske inanırım demişti. Acun abim diyorsa doğrudur. Ananı sikeyim. Acun abi inşallah doğrusundur amına koyayım. Acun abi. Acun abi. Gaz pompasına sokayım. Nasıl gaz pompası? Bastım ya gaz pompasına. Acun abi, Acun abi var ya Acun abi seni bir daha izlemeyeceğim. Motivasyona falan ihtiyacım yok benim. Ulan Acun abi. Atla atla. Atla lan. Ulan Acun abi. Acun abi o gelmiyor değil mi? Ne oluyor amına koyayım? Acun abi, Acun abi yaktın bizi Acun abi. Gaz pompasını açtım daha ne yapayım? Ulan gaz pompalarını kapatmış Allahsız tosba. Durun durun. Sıkıntı yok. Çok da bir şey yapmıyormuş. Gel gel. Pilim az olabilir ama senin pilini bitirecek kadar güçlüyüm. Ay tamam şaka şaka. Tamam tamam bir bırakır mısın beni? Hayvan. Çık. Zehirliyor mu beni? Niye böyle rengim attı benim? Bismillahirrahmanirrahim. Abi çık. Abi çık. Durun. Amına koyayım. Ben niye böyle bura bir şey oldu bana? Pilim bitti. Lan pilim bitti. Püh. Tüh. Oo. Çok başarısız bir denemeydi. Ulan Acun abi ya. Hani yenildim mi lan? Oğlum inşallah yenilmem. Ha, başa sardı sandım. Neyse bakın bu bile motivasyondur arkadaşlar mesela. Şu an ne dem nasıl bir motivasyon konuşması çıkar buradan amına koyayım. Şey mesela biz ne yaptık? Risk aldık, kaybettik. Ama şimdi ne yapıyoruz? Ne olacağını biliyoruz. Yani demek oluyor ki korkmayalım.
Pilim full. He he aynen. Gel bakayım. İki gaz pompası, şimdi gaz pompalarını çalış. Bu bura kilitliydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Gel amına koyayım. Açıl kapı açıl. Fuck you bitches. Öbürüne gel. Korku yok. Kork. Ananın korku varmış. Ne oluyor oğlum? Aa orada. Tamam tamam durun. Tamam tamam korku yok korku yok. Gel bakayım. Pilimi bitirmeyeyim de lazım olur. O pump room'u herhalde biz oradayken kapattı o demin. Var ya. Tamam bundan artık korkmuyorum. Çok da bir şey yapamadı bize. Ama bakayım benim pump room'umu kapatıyor mu? Yok. Şimdi bunun kap odayı kırdı ya kapıyı. Başka bir hayalet sadece. Evet evet. Herhalde bunun da psikolojisi bozuk ha. O bir tane dev var ya, hepimizi yakalamış amına koyayım. Neyse. Bismillah. Amına koyayım artık korkmuyorum. Gel. Aynen aynen. Acun abi hani açılıyordu bura amına koyayım. Aha Acun abi. Ulan giremiyoruz mu buraya amına koyayım? Ay Acun abi. Acun abi ne alaka amına koyayım? Lan bir git. Terbiyesiz orospu çocuğu. Kapıya sıkıştım amına. Kapıya sıkışmadım. Arada kaldım sadece. Ne sikim. Hissettim lan amına koyayım. Neyse bir şey olmaz. Tamam. <laughs> O nasıl bir tepkiydi amına koyayım. Kulaklığın bir tanesinden ses gitti niye? Fakir işi YouTuber amına koyayım. Hareket etmeye gelmiyor. Direkt bir şeyimiz bozuluyor amına. Neyse. Hayatta en başarılılar biz olacağız. Bir gün göreceksiniz amına koyayım diyeceksiniz. Nereden nereye geldi diye. Ama zamanı var. Tamam Acun abi şimdi başlıyoruz. Korkmuyorum ki. Who's that? Yes yes amına koyayım. Gel sen de odanda kilitlisin değil mi amcık? Açıl kapı açıl. Çek bunu amına koyayım. Burayı bu sefer geçeceğim. Kır kapını amına koyayım sen de. Gelsene amına koyayım korkmuyorum ya. Hadi vur şu kapıya. Hadi vur şu kapıya. Amına koyayım şaka yapmıştım. Niye öyle ciddisin ki? Gel gel. Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Gel amına koyayım. Korkmuyorum. Senden korkan senin gibi olmaz da neyse. Gel amına koyayım. Gel gel. O bir hayalet şimdi diyecek bak. O kadar ezberledim ki amına koyayım. Bak şimdi diyecek sadece bir hayalet. Şimdi benim B on iki tuttu. Biz burayı açtık mı bu el? Yoksa açmadık mı? Açtık değil mi? Açık herhalde. Öyle hatırlıyorum amına. Tamam. Git sen amına koyayım. Açmışız. Tamam. Ulan B on iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Tanrım Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Ananın amma ama ha. Hani nerede onun? Bunun diğer pumprum nerede amına? Onu arıyorum ben. Aha bura. Ha siktir. Tamam tamam. Tamam. Gel amına koyayım. Aç bunu. Aç bunu kaç. Aç bunu kaç. Gel gel. Gel. Burada hemen bir çarpışabiliriz. Gördüm seni. Tamam sıkıntı yok. Amına koyayım. Amına bas. İki gaz pompası Allah belanı versin senin. Kaç tane gaz pompası kaldı amına koyayım?
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu açık mı? E tamam, bu açık amına koyayım. Şimdi çakışabiliriz burada. Ananı avradını. Tamam tamam git. Siktir lan. Korkmuyorum amına koyayım. Yeter. Burjuva gettoya saldırıyor. Şey getto burjuvaya saldırıyor amına koyayım, çık. Kafa mafa var. Ananı sikim, buraya bir şey olmuş. Ver onu. Tamam he he ver. Açıl. Aa. Tamam tamam he he. Aynen. Aynen. Ananın amma ama ha. Açıl açıl. Anahtarı kime aldım amına koyayım? Açılsana. Açıl açıl. Açıl amına. Durun. Atla buradan. Subay sörfe döndü burayı iyice. Tamam. Pum pum pum. Pump. Bura kaç odalı amına koyayım? Olabilir, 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 olabilir. Hatasız kul olmaz amına koyayım. Arkadaşlar amına koyayım bir şey daha buldum. Bu bizim arkamızdan gelirken biz kapıları kapatmıyormuşuz. O yüzden biz öyle kolay alıyormuş amına koyayım. Bir de bir, bir birini daha izledim. Burada bir tane pil mil varmış. Bir dakika. Ha burada. Amına koydum tamam. Odanın amına koyayım giriyoruz ya içine. Orada bu her gelişinde bir odada bir yere saklanıyoruz. Amına koyayım Granny mantığı işte. Tamam neyse. Ben bu el bunu alırım bu arada. Amına koydum. Gel. Şimdi bir okuyalım, burada bize neye ihtiyacımız var. Bak ne diyor? Jeneratör yeniden çalışmak için iki gaz pompası ve ana şalteri aç diyor amına koyayım. İki gaz pompası ve ana şalter. Yani üç tane şey aç diyor. Ben dört tane şey... <laughs> Pardon. Tamam bakın şimdi amına koyayım. Buralarda bir şey var mı ilk başta? Dur kapıyı da ört. Amına koyayım yavaş ört. Açsana. Tamam bak ilk ilk pumpu açtık. Şimdi gir buranın dibine amına, bekle. Bu gelsin gitsin. Sonra diğer odaya gir amına koyayım. Onun sikeyim. Neyle geliyor? Yer titriyor amına koyayım. Pilimiz de var. Oo mis gibi amına koyduk bu eli izleyin. Korkmuyorum ki amına koyayım. He he aynen. Bulursun beni amına koyayım. Sik kafalı. Bir gözü de parlıyor amına koyayım. Eklentili de olmuş. Şimdi bir gaz pompası açıldı tamam mı? Sıra ikinci gaz pompasında ve diğer şalterde amına koyayım. Şimdi bu nerede? Tamam şimdi bak burayı açacağız amına koyayım. Evet pump room'a geldik. Aç bunu amına koyayım. Açıl amına koyayım sen. Gir buna. Girsen amına koyayım. Tamam burada bekleyeceğiz. İki. Sıra kaldı şalterde amına koyayım. Şalteri de açtık mı gerisi kolay. İyi izleyin şimdi ne yapıyorum amına koyayım. Bu arada hiçbir tavşan yok. Gitti herhalde. Bismillahirrahmanirrahim deyip açayım mı? Bir açtım orada yarra yeriz bu arada. Götten nefes alıyor, korkuyorum amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Korkanın hiçbir şey başaramazmış bu hayatta. Kaçanzinasyon spor gel. Aha bunun odası buraydı değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana güç kuvvet ver. Bismillah. Ramazan üstü bunu bir elden geçireyim. Bunun odası bura değil miydi amına koyayım? Ananı sikeyim gelme. Gel amına koyayım. Gel gel. Gelsen amına koyayım. Aa baga girdi. Al girmedi. Ver Allah ver. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü enne bismillah. Aa, savaş şimdi başlıyor adamım. Beni yakalamak o kadar basit mi sandın? Oç. Basit basit. Basit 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 hey. Sabahtan akşama kadar. Tamam amına koyduk dur. Tamam durun. Pili de aldık. Yakındasın, çok yakındasın. Aynen aynen çok yakındayım. Gel bul amına koyayım. Burada hiç tavşan yok. Biz tavşan mıyız oyunda amına koyayım? Biz hep tavşan diyor amına. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Ben şimdi beynim yandı.
Kafam ananı sikim, adam bize bakıyor sandım lan. Lan yirmi yedi dakikadır bundan kaçmaya çalışıyorum amına koyayım. Sözde ikinci bölümü çekeceğim, daha birinci bölümün bitiremediğim yeri bitiremedim amına koyayım. Şalter room'u bulacağız herhalde. Bismillah deyip başlayalım. Burada bir şey var mı? Yok. Eğer şalter room'u bulamazsak bu el gider. Eşhedü en la. Elektrik room. Tamam. Amına koyuma vakti. Evet. Lan kendi kapıyı kendi üzerime örttüm amına koyayım. Nasıl bir malım ben? Kapan amına koyayım. Tamam durun, şalter nerede? Aha şalter. Bismillahirrahmanirrahim. Çalış amına koyayım. Yatağın dibine gir, yatağın dibine gir. Şeyin içine gir. Bir şeyin <laughs> bir şeye girmem lazım. O geliyor, geliyor. Geldi, geldi, gelmek üzere şu an. Tamam. Çok stresli oldum. Ayak sesi var mı? Babası var amına. Tamam amına koyduk. İki pompu da açtık. Şalteri de açtık. Hiçbir şey yapamaz bu saatten sonra. Amına koyayım, ver Allah ver. Gideceğiz o kırmızıya basacağız, kaçacağız amına koyayım. Ben buradan çok böyle dikkatli çıkmam lazım, yoksa var ya benle çiftleşir amına koyayım burada bu. Artık korkmanın bir manası yok. Bismillah deyip başlayalım. Bismillah. Bura boş. Amına koyayım buradan böyle. Lan pili değiş pili. Aptal çocuk. Pili değiş. Pili değiş, bizi yemeyen var ya. Yok eder amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Aha buradan geldik. Senin ananı sikerim, kaç. Bas kaç. Bas kaç. Amına koydum oğlum. Gel gel. Gel gel. Bebeksi tenimi yakala gel amına koyayım. Gel gel. Gel gel. Kaç amına koyayım. Gelmez değil mi? Gelemez değil mi? Am geçtim. Amına koydum kaç. Erkeksileştim abi an. Oradan gelirse var ya. Of. Kalbim öldü amına koyayım. Ne olmuş burada? Burada biri bir şey olmuş. Şu an çok gerginim. Bir an bir yerden bir şey çıkacak diye var ya. Nefes ruhum çıkıyor amına koyayım. Şimdi ne yapacağız? Odaya geri mi döneceğiz? Güvenlik odasına. Kapıyı örtmem lazım. Ben buraya... Kapı yok amına koyayım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım içim temiz biliyor. Allah'ım içim temizse hiçbir şey olmaz demeden geldi. İçim temiz mi değil? Öldük.
I'm sorry, my son.
I am sorry ya.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave.
İstememiştim fakat gidemezsin. Henüz değil.
Not yet.
Tanık olman gerek.
There is so much yet for you to witness.
He he. Aynen tipe bak.
Will you see it?
Bunun ağız kokusunu şuradan alıyorum.
Can you?
Görüyor musun? Yapabilecek misin?
Our Lord, the Walrider, tearing his truth to the unbelievers.
Yüce Efendimiz Valrivider hakikati kafirlere aşıla. Kafirlere, ben kafir değilim ki amına koyayım.
Only way out of this place is the truth.
Ne oluyor oğlum bunlara? Askerlere cin girdi.
All doors will open before you.
Buradan çıkmanın tek yolu hakikati bilmektir. Müjdeyi kabullen. Kafayı dinle bozmuş bu da amına. Evet. Bize atmış tımarhaneye amına koyayım. Ne garip bir oyun ya. Ama eğlenceliymiş Outlast. Ama o kadar da korkutucu değil, birazcık korkunç. Buna ne bastıysa bu kendine gelemedi amına koyayım. Bir saattir yeri her yeri bulanık görüyor. Lan ne kadar yakışıklıyız amına koyayım. Gölgeye bak. Ne yazmış? Rest in peace. Ben ölmedim ki, ne rest in peace amına koyayım. O sesler hayır alamet mi amına koyayım? Bu nasıl saklanma amına koyayım? Yarım görüküyor zaten dışarıdayım. Deve kuşu gibi amına koyayım. Kafamı toprağa gömüyorum. Götüm dışarıda. Neyse durun amına koyayım. Yeterince korktuk. Bismillah deyip kapıyı açalım. Kapı nerede?
O nasıl bir fobimdi amına koyayım. O kapı orada onu gördüm, bir an böyle bir kendimden geçtim. He he. Neyle, neyle geliyor? O ne? O neyin sesi öyle? Birini doğuruyor ama kimi doğuruyor bilmiyorum amına koyayım. Tamam oğlum bu çok kesiyor biçiyor, bir çıkayım hele ne var orada? Onun sikim ayak sesleri geliyor. Ben çıkınca o da çıktı amına koyayım. Sikerim ha, benimle daşak geçme amına koyarım. Erkek adam korkmaz zaten. Nedir amına koyayım? Şşş hey yarram, görmüyorsun değil mi beni? Tamam tamam oğlum şakaydı ama ne ciddi. Aa, bu ne? Ha bu şeymiş, tamam tamam bu şeymiş. Ünlü ünlü ne amına koyayım? Ay ne yaptın ama? Aa, ananın amma ama. Kaç kaç kaç. Görüntüyü aç kaç. Gir gir yatağın dibine gir. Bunun dibine gir. Girilsene. Huu. Bu ne oldu orada amına koyayım? Arkadaşlar amına koydum buranın, şimdi iyi izleyin. Buralarda bir yerlerde bir tane hücre var. Bu mahkumlar da hücrelerine sahip çıkıyor. Mesela demin biz bir tane mahkumun yanına gittik ya. Bize öyle he yaptı amına koyayım camdan. İşte o benim hücrem demeye çalışmış bize. Bizim yapacağımız ne biliyor musunuz? Buralarda bir tane hücre var amına koyayım. Oranın içinde bir tane kırık var. O kırıktan çıkacakmışız amına koyayım. Bismillah deyip başlayalım. Bismillah. Bunu şimdi niye açtın ki? S A. Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Biz arkadaşız sandım. Sen de bir mahkumsun, ben de mahkumum amına koyayım.
Ama sen bir orospu.
Don't trust them.
Onlara güvenme.
Tell you it's science.
Bunun bilim olduğunu söyle. He he tamam.
Not.
Şimdi buralar, burada bir yerde bir hücre var. Aha bu hücre. Fuck it bitch. Amına koydum. Oradan gelirse var ya, Allah'ıma kalbimi yere bırakır çıkarım odadan. Aha. Amına koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Vay! Aa, lanet olsun, senin derdin ne be? Davet edi. Ha, bu bizim arkadaş. Bu, bu da bizim gibi şey içeride. Ha, mahkumdur. Kral. Ben de mahkumum, buradan çıkmak için sana te bir şeye geldim. Alsana beni içeri. Amına koydum gel. Dostum merhaba. Ne yapmışlar oğlum sana? Ananın amma kolları yok. Kral iyi misiniz? Allah ne dertler ve amına koyayım. Bunlar bir şey yapmıyor herhalde amına koyayım daha. Neyse kendinize iyi bakın. Senin kollarına üzüldüm valla. Var ya kolum inan o kadar yani fazladan kolum olsa sana verirdim amına koyayım. Neyse çok da korkmanın bir mantığı yok diyeceğim de amına hey mi? Bu ne amına koyayım, geri geldik buraya. Şimdi ne yapacağız? Aa, buradan böyle geçeceğiz. Oğlum bunların niye özel bölgeleri yok? Hepsi özel bölgesiz amına koyayım baksana. Her seferinde korkuyorum böyle uzun şeyler göreceğim diye. Neyse oğlum ben bu soruyu niye soruyorum ki? Bu oyun değil mi bu amına? Ne yapıyorsun amına koyayım sen?
I didn't wait until I
Amına. Oh be. Ne oluyor? Ne yapıyorsun amına koyayım? Bir şey olmayacak değil mi bana? O ne biçim öyle koştu üstüme? Zerre misafirperverlik yok amına koyayım. Var amına koyayım. Allah'ıma şuraların kokusu var amına koyayım. Ben küçükken sünnet olurken kaçmıştım hastanede. Böyle bir yerlerdeydim amına koyayım. Öyle işte. Ben de o kokuyu hatırlıyorum yani. Böyle medikal kokuyor amına koyayım. Böyle iğne mine kokuyor. Serum merum kokuyor amına koyayım. Ayak mı o? Aynen. Duvarla sevişiyor amına koyayım. Ne yapıyorsun oğlum? Boşa gitti. Kanla dedi. Tek çıkış. Aa, deli olmuş bu. Aşağı git. Boşa gitti. Kanla dedi. Tek çıkış yolu aşağı git. Aşağı git. Aşağı git. Tam tam aşağı gideceğim bırak. İyi misin? <laughs> Parmak atsam kendine gelir ha. Tam aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyorum. Sen iste aşağı gidiyorum. Exit. Amına koydum, çıkış. Kapıları kapatmak peşindekilerini rahatlatacaktır. Yani peşimden biri mi gelecek amına koyayım? Hiç buralara bulaşmasak şöyle şuradan basıp gidecek ne olur ki amına koyayım. Belki bir ilktir lan. Belki bir ilktir amına koyayım. Kapat çeneni ve düşünmen için bir dakika sessizlik sessizlik. Aa. Herkes aliçi olmuş amına koydum bu binasında. Yavaş yavaş bakayım ne var burada amına koyayım. Ananın amma bir şey oluyor. Oo. Ne oluyor kral? Beni görürsen aynısını bana ne? İyi misin? Bak bana bir şey yapma, senin amına koymam. Küfür bile etmem sana. Bak bir şey yaparsan da bilmiyorum, ana bacı, kulak mulak her şeyine girerim senin, amına koyarım bak senin. Bak biliyorsun gergin bir adamım. Bir şey yapacak mısın? Uslu durman hoşuma gidiyor. Arkamdan gelirsen var ya olay çıkarırım, amına koyarım bak. Tam usluyum. Sadece security odası açık mı diye baktım. Bir şey yapma. Bismillah. Ne oluyor? Ay ananınki ama. Fuck you. He he. Bismillah. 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 Vallahi bismillah. Açıl amına koyayım. Uy. Göremez ki. Bura çok karıştı amına koyayım. Bura harbi karıştı amına koyayım. Benim de hafiften kalbim atmaya başladı. Korkuyorum biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah deyip çıkıyorum amına koyayım. Bismillah. Tamam arkadaşlar, bu sefer amına koydum bunun. Buradan çıkıyoruz ya. Pardon. Çok heyecanlı gitmeyeyim. Şimdi gideceğiz, ne yapacağız biliyor musunuz? Onun odasına tekrar gideceğiz ama bu sefer amına koyacağız. Of, birine yine bir şey yapıyorlar ama. Tamam. Geleceğiz buradan asansöre bineceğiz. Neyse ya da hızlı gideyim amına koyayım. Korkanın çocuğu olmaz. Usluyum bak, yine usluyum. Kral bak biz seninle dostuz amına koyayım. Usluyum.
Orada mı amına koyayım? Yoksun değil mi? Tamam yok. Bas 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 amına koy. Bismillahirrahmanirrahim. Biri geliyor amına koyayım. Şurada bir durayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbi ya Allah'ü. Bismillahi. Allahsız kitapsız oç. Çık çık lan. Amına koydum kaç. Fuck you. Pipimi ye. Gel gel. Gel gel. Gel amına koyayım. Atla buradan. Kaçış. Kaçış adamım. Zehirleneceğiz sanıyorum her seferinde. Of. Security açılıyor mu? Security'nin amına koyayım. Krallar. Bunlar beni var ya nefessiz sikerim. Tek çıkış orası herhalde ya. Ne? Ya ya meh diyorlar amına. Onun dili ve karaciğeri. Ne diyorsun amına koyayım? Aa, ulan am piçin patlıcanına bak. Yok dedim varmış. Hassiktir. Biz bunlarla kapıştırsak bunlar beni alır amına. Ayak sesleri geliyor, atla aşağı amına koyayım, ölürüm ölürüz. Götümden tutarsa aşağı çekerse var ya ölürüm. Hadi. Tamam çok da şey değilmiş ya. Ama var ya bir şey diyeyim mi? Outlast'tan bu kadar korkacağım hiç aklıma gel. Korkmadım da böyle çok biraz uyku girmiyor. Boşluk, yalnızlık, beni yalnız bırak. Aynen. Aynen. Oğlum o patlıcanlıların arkasında mıyız şimdi? O patlıcanlı krallar bize bir şey yapmaz değil mi? Buraya mı gireceğiz? Ha siktir, bir de, bir de bura çıktı başımıza ya. Tamam o aşağıda. Ay amcık adamın kafasını kopardı amına koyayım. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, gel. Aha bir şey var bunda amına koyayım. Key. Duş odasının anahtarı. Duş odasına mı banyo desene. Banyo nerede? Duş odası. Duş odasına amına koyayım. Duş odası. Şov, showers evet banyo demek. Şimdi canavarlarla duş alacağız amına koyayım. Kesin o patlıcanlılar gelecek buraya. Kapıyı ört, bir şey bir şey olur. Yavaş ört amına koyayım. Şimdi şöyle şuralardan pil bakalım amına. Banyoda kadın sesi geliyor. Oyun. Duşlardan geçerek çık. Ananı sikim, hepsiyle bizi banyo yaptıracaklar. Duşlardan geçerek çık ne anlama gelmekteydi. Amına koydu beni öldürdü. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun amına koyayım. Outlast'ın üçüncü bölümü için abone olup like atmanıza gerek yok amına koyayım. Her türlü çekeceğim ama siz de abone abone olun işte. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. I love you amına koyayım.